Adı BAĞDATLI TAY. 2024 yılının 81. tayı. Doğum tarihi 17 Mart 2024. Babası Taykut, annesi Yassı Çemen. Bu tayımızın cilago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 167 cm, incik çevresi ise 19 santimetredir. Bu tayımız 1 yaşında al erkek tay olup Yalı Kızı, Akgün Ağa, Kırklar Dağı, Yurdabakşah, Haremli Kız, Tustus Tuğrul ve Tunca Tay isimli taylarla babadan kardeştir.